Evet, Instagram'ında eşinin fotoğrafı yoksa ya da sevgilinin fotoğrafı yoksa sen bir haltlar karıştırıyorsun anlamına geliyormuş.
Evet. E, Hanzade e, Survivor yarışmacısı ve şu anda e, Survivor Ekstra masasında çok aklı başında yorumlar yapıyor.
Evet, Hanzade.
Çok beğeniyorum. Çok iyi eğitimli bir kız. E, ve giyimini, kıyafetini çok farklı buluyorum ve tarzını da e, çok beğeniyorum. Anlatım dili Survivor anlatımı gibi olmuş değil mi? Maç gibi, sizin gibi.
Hı hı. Tabii, hızlı hızlı anlatıyor.
Çok net. Hani pozisyon çok netmiş gibi falan. Instagram'ında e, e, demek istediği şu herhalde. Hızlı da konuştuğu için biraz. Biraz da böyle Survivor dili, biraz maç dili gibi filan. E, biraz karışmış. Yani diyor ki orada evliyseniz ya da çiftseniz siz, orada bekar gözüküyorsanız, hanginiz gözüküyorsa, aslında orada erkekleri kastediyor biraz.
Tabii.
Mutlak surette diyor başka bir iş çeviriyorsunuzdur diyor. Şimdi başka bir, çok net diyor ya, ben buna çok net diyemem. Başka bir iş çeviriyor'nun şekli bu değildir yani. Ama iyi niyetli güzel bir şey mi? Değil.
Yok.
Senin uzun süreli bir ilişkin varsa orada ilişkini paylaşabilirsin. Senin e, karı koca, işte sen evlisin mesela, hafta sonu gördüm ben, eşin yanında, çocuğunuz kucağınızda paylaşım yapıyorsunuz yani. Şimdi evliysen eşinle, ya o çocuğun var mı yok mu bilemem, e, varsa ya da yoksa, hiçbir paylaşımın yoksa, sen böyle artist artist yürüyorsun, böyle pozlar veriyorsun falan. Erkeklerin de çok abuk subuk fotoğrafları var.
Var.
Çok abuk subuk e, Instagram paylaşımları var. Ve e, bir erkek e, bırak bekar evli, e, ben e, efendim evliyim ama bekar paylaşımının dışında çok saçma sapan paylaşımlar yapan adamlar da var. Aslında benim e, on beş milyondan fazla izlenen bir e, videom var. E, burada Hanzade'nin e, söylediğinin e, ötesinde bir şey söylüyorum. Mesela bana soruyorlar, diyorlar ki işte tanıştık, bana şöyle dedi, işte e, ilk önce beni önce evine çağırdı, şöyle oldu, böyle oldu, bu adam nasıl bir adam falan gibi e, kadın erkek ilişkileriyle ilgili evliler, sevgililer soru soruyorlar. Ben de diyorum ki çok fazla arama o kim diye. Bak Instagram'ına, onun kim olduğunu anlarsın. Instagram C V gibi bir şey.
Tabii.
Oraya bakacaksın. Adam diyelim ki, benim öyle tanıdığım birisi vardı. Hemen oradan yola çıkarak anlatayım size. Hayırlı cumalar Sabah ezanı, Allah bütün dualarımızı kabul etsin. Amin. Ben dualara çok inanan ve dualarla iyileşmiş bir insanım. Sizin dualarınızla iyileşmiş bir insanım. Beni seven insanların dualarıyla iyileşmiş bir insanım. Ama e, devamlı bu şekilde bir söylemleri var. Ve e, biliyorsun ki Allah kabul etsin, beş vakit namaz filan kılıyor.
Amin.
Dedim ki şunu bir Instagram'ına bakayım yahu. Aa, bir baktım. Din ilmi, din alimi, Kur'an hocası bir kişiyi takip etmiyor. Yok.
Kimleri takip etmiş?
Aa, hep böyle sarışın, e, küpeli, işte böyle kırk kırk beş yaşları civarında tamamen bütün kadınları takip ediyor. Rus kadınlar var. Kadınlardan bir tanesini şöyle bir tıklayayım, bu kim dedim. Kadın Gaziantep'te. E bir adam, sen şimdi ne yapıyorsun burada hayırlı cumalar deyip Gaziantep'teki Aysel'i niye takip ediyorsun? Gaziantep'teki Aysel'den sana ne? Niye takip ediyorsun onu? Bak hemen C V'si çıktı. Doğru muyum?
Tabii. Ne oldu belli oldu.
Hemen ona ona hiç şans vermeyin. Nazenin'in dediği bekar evliyim falan böyle benim anlattığımın yanında böyle küçük bir şey kalıyor. Hiç şans vermeyin. Instagram gerçekten bir insanın C V'si gibidir. Diyelim ki çok Atatürkçü söylemleri var. Diyor ki on Kasım böyle oldu. Efendim Cumhuriyet Bayramı şöyle oldu. E, profilinde Atatürk'ün fotoğrafı var. Gir takipçilerine. E, Atatürk'ün askerleri, Atatürk'le ilgili yüzlerce sayfa var.
Var.
Bir tanesini takip etmiyorsun. Sen de Konya'daki Selma'yı takip ediyorsun. Hep bütün kadınları takip ediyor. Takip ettiklerine bakın. Tekrar söylüyorum. Instagram'da bu adam kim diye aramayın. Hatta kadını da aramayın. Takip ettiklerine bakın. Onu da takip edenlere bakın. Dolayısıyla takip edenle takip edilen arasındaki matematik oranına da bakın. Bir adam seni yirmi bir kişi takip ediyor. Sen niye bin altı yüz kişiyi takip ediyorsun? He? Hepsi de kadın. Hayırdır? Sen demek ki D M'den oturuyorsun faşır faşır akşama kadar yazışıyorsun. <laughs> Dolayısıyla bu Instagram'a çok dikkat etsinler ve ben e, hayatıma birisi girecek olsa, genç bir kadın olsam Instagram'ı olmayan birini seçerim.
Yok şu herhalde şu civarda.
İstemiyorum. Ben Instagram'ı yani
Instagram'ı olmayan erkek de yoktur, kadın da yoktur şu anda. Herkesin var.
yoktur değil mi?
Var var. Yani artık kullanmak zorunda bırakılıyoruz. Hani haberleri oradan takip ediyoruz, ne bileyim videoları oradan izleyebiliyoruz.
Şimdi ama biz biraz işle ilgili de hani Instagram'da ama insanın orada evet dostları oluyor.
Tabii o, o açıdan. Mecbur.
Bir erkeğin niye ihtiyacı var eğer işi gücü Instagram'da ilgili değilse? Ne yapmak istiyor mesela?
Yani flört için amaçlı kullanır. Dediğim gibi.
Ya bir de Instagram'daki paylaşımların, çok büyük bir laf edeceğim.
Flörtöz birisi ise Instagram'dan kullanır.
Instagram'daki paylaşımların yüzde doksan dokuzu yalan.
Tabii yalan.
Yalan.
Ya büyük ihtimalle.
Paylaşım anlatımların yüzde doksan dokuzu da yalancıdır.
Manipülatif.
Orada uyduruyorlar, şey yapıyorlar. Ne paylaştıkları ev onların, ne gittikleri tatiller onların. Ben tesadüfen Alaçatı'da bir söyleşiye gittim. Orada vallahi e, e, fotoğraf çekip kalkıyorlardı. O kafede oturup bir limonata içemiyorsam ben, o parayı da veremeyeceksem orada oturup o fotoğrafı çekmem, hiç de tenezzül etmem kardeşim.
Öyle öyle.
Olmayanı oldu gibi düşünmek seni çok yorar. Ne diyorlar biliyor musunuz? Sen kimsin? Akşama kadar ağzından çıkansın. Bir insan en çok yalanı kime söyler Samet biliyor musun?
Kendine.
Kendine. O yüzden o paylaşılan, o yaptıklarınızın falan çoğu e, yalan. O yalanı da kendinize söylemiş oluyorsunuz. Adamlar kadınlara Instagram'da takla attırıyorlar. E, efendim e, orada bekarım diye gözüküyor. D M'den yazıyor. Yalnız kadınlar D M'de mi yaşıyor? Erkekler D M'de mi yaşıyor? Senle burada deneyelim. Merhaba de, anında merhaba diyor. Yahu hiç mi metroya falan binmiyorsunuz?
Birazcık beğenirse yazar hemen.
Hiç mi trene falan, hiç mi telefonunuz kesilmiyor sizin?
Birazcık beğenirse hemen yazar. Beğenmezse de zaten şey diyor. Aa bana bak kim yazmış diyor. Sapık diyor.
Bence herkesi beğeniyorlar orada.
<laughs>
Bir, bir, bir ihtimal e, filan diye ama
Ya bu bu Instagram, bu flört, işte Facebook şudur budur tehlikeli işler bunlar.
söylüyorum, Instagram o insanın C V'si gibidir. Paylaştıklarına bakın e, ve onu takip edenlere bakın, onun takip ettiklerine bakın. İşte o adam tam da odur.
Ya,